Böyle ikinci olduğunu düşüneceksin diye birinciye koydu. Yine birinci değilse vur benim abi diyor. Birinci diyorsun ha. Üstte abi. İlk düşündüğün hatalı çıkıyor hep. O zaman alt. Oley be. Ben kazandım sanarsın. Ha, bazen kazandım sanarsın diyor. Ama aslında kaybı. E bir won'u ve gördük kanka, bir won'u kazandık. 4 won yollamamı diyor. Bu da ders olsun diyor. Nasıl ders olsun lan? Ya buraya hemen artı basma.